Mersin'de terör örgütü P K K, K C K soruşturması çerçevesinde on beş şüpheliye yönelik operasyon başlatıldı.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı!
Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri il genelinde P K K, K C K silahlı terör örgütlerinin eylem ve faaliyetlerine yönelik yaptığı çalışmalarda örgütün Suriye uzantısı olan P Y D, Y P G içerisinde faaliyet gösterdikleri ve faaliyetlerine ilişkin fotoğrafları olan beş kişiyi tespit etti. Ekipler ayrıca Türkiye'nin yurt içi ve sınır ötesinde yapmış olduğu başarılı operasyonları itibarsızlaştırmak ve örgütün yapılarını, mensuplarını, eylem ve faaliyetlerini övücü, yüceltici ile destekleyici mahiyette sosyal medya üzerinden paylaşım yaptıkları belirlenen on şüpheli şahsa yönelik bu sabah operasyon için düğmeye bastı. Özel harekat ve drone desteğiyle on beş adrese eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler belirlenen şahısların adreslerine tek tek girdi.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı!
Operasyon sırasında adreslerin bulunduğu sokakların giriş ve çıkışları tutularak güvenlik önlemi alınırken operasyonda on üç kişi gözaltına alınarak emniyete götürüldü.